Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün babamın Çin'den getirdiği eşyalara bakacağız.
Kulakına koy. Şöyle bir çikolatalı Çin'den getirmiş.
Çikolata. Muzlu mu ne arkadaşlar?
Ama biz bunu açmayacağız. Çok tatlı için açmayacağız ya.
Arkadaşlar bir de böyle bir şey var, anlamadım. Çerez mi ne? Ben böyle çok merak ettim.
Açmayacağız bunu da videoda.
Böyle bir çok amaçlı kalem arkadaşlar, böyle yapabiliyoruz.
Önce bunu açalım. Çok sevineceksiniz. Önce bunu açalım. Sonra şunu açalım.
Arkadaşlar ay bunun şapkası uçmuş.
Arkadaşlar şunu birazdan açalım. Ablamkisi yeni kollu, benimkisi pandalı.
Unicorn. Tek boynuzlu at. Ama diyeceksiniz ya tek boynuzlu at bebekler için. Arkadaşlar ama çok güzel böyle.
Burada bir sürü kremler var ama içleri bitmiş.
Hemen açalım. Ay düşmüş böyle.
Bakın
Neyse. Bakın arkadaşlar. Ve arkadaşlar benim babam böyle bir süs getirmişti. Ben de bunu takayım dedim. Çok tatlı.
arkadaşlar, hele bir arkadaşlar şöyle bir kaplar.
Hemen takalım.
Çok sevinçli. Bunları ben buraya koyacağım, odama bırakacağım.
Hemen takalım arkadaşlar. Taktık.
Ben de takmıştım.
Arkadaşlar hemen açayım. Arkadaşlar çok tatlı. Şu an görünmüyor ama. Bakın. Böyle bir şey.
Ben
Şimdi bir foto çekeceğim.
açıyorum. Hemen açıldı.
Böyleydi galiba, evet.
Yani şöyle. Aa, benim şeyime benziyor. Benim o ıslak mendilime benziyor. Senin de.
Çektim. Arkadaşlar çektim. Çok tatlı oldu. Şimdi bir tane şey kullanarak yapacağım. Bir saniye, bu da değil. Heh. Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Şöyle bir şey çekeceğim. Bakayım başka var mı?
Benimkisi şarjı mı bitmiş?
Arkadaşlar yıldızlar buldum. Yıldızlarla çekeceğim.
Yıldızları nereden buldun?
Buldum işte.
Tamam, yapabiliriz.
Şimdi arkadaşlar kamerayı kendime yaptım.
Arkadaşlar bunu şarj.
Yıldızları seçeceğim. Evet. Böyle.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapattım.
Arkadaşlar.
Şimdi böyle kapat. Ay.
Arkadaşlar bu çok tatlı bir şey.
Arkadaşlar kapattım. Ama her zaman çok tatlı ve güzel.
Aha işte böyle bir bahçeler.
Arkadaşlar kardeşiminkisi çok tatlı.
Evet, çok tatlı.
Benimkisi biraz kötü ama benimkisi değil yani.
Aha orası değil. Yukarıya git.
Ama benle kardeşimkisi aynı mod.
Dur. Çekinin çekinin bari.
Çıkardık.
Yıldızı nereden bulmuştun, gösterebilir misin?
Ve
Oha.
ay. Arkadaşlar.
Oha! Yıldızı yanına. Aa şu güzel bari. Aha.
Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Arı. Çok tatlı.
Arkadaşlar durun, çekinin abla, hadi çekil hele bir.
Vız vız vız.
Bunları çek. Şöyle.
Neyse kamerayı şimdilik koyalım.
Çıkıt dur. Aha bu o 2 bildirdi. Çıktı.
Arkadaşlar var. Bu arada video çekme de var bu kameralarda.
Video çekme oha. Bunu da çekmedik.
Hayır diyor, sim kartı yok. Sim kartı olsaydı çekebilirdik.
Ama nasıl kapanıyor bu?
Kapattım. Ve böyle bir şey göstermiştim. Kulaklık. Burada uçakta hepsi ücretsiz arkadaşlar.
Nasıl kapatabiliyoruz?
Hepsi ücretsiz.
Ama nasıl kapatılıyor bu? Arkadaşlar çok tatlı. Çok tatlı ya.
Arkadaşlar böyle bir kedi var bu arada. Şöyle bir kedi.
Benim kedim.
Evet arkadaşlar, galiba her şey değil. Dur.
Onları gösterdim.
Böyle bir kutumuz var. Diyeceksiniz içinde bir şey var mı? Evet tabii ki var.
Böyle bir kap var. Kaplar var arkadaşlar yani buna çok fazla bakmamıza gerek yok. Şurada iki tane portakallı şeker var.
Ben onlar gösteriyorum.
Bence tatları çok iğrenç. Çünkü ben şekerleri hiç sevmiyorum başka yerden.
Bu ne? Aa, ben hatırladım, bu videoda çok güzel tadıymış. Yemin ederim. İnşallah bize kötü çıkmamış yerim.
Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada babam bunlardan 4 tane almış. Bunlardan da 3 tane. Ama bunun tatlılığına bak, bu çok güzel.
Bu jelibon mu ya?
Ben bununla her gün uyurum, her gün severim. Çok tatlı. Ve arkadaşlar bir sürü anahtarlığı falan var.
Aa, bu jelibon. Bizde. Sende jelibon çıkmamış. Bende jelibon çıkmış.
Bakayım. Jelibon benim.
Hayır hayır hayır. Hayır. İkimiz kullanırız. Söz. İkimiz söz söz söz. Açalım mı? Açalım.
Ya bu ama şey, bu limon.
Limon.
Evet bu limon.
Yiyelim yiyelim. Çok güzel.
Sakızını çıkartayım.
Oha, sen hala sakızını mı yiyordun?
Evet tadı çok güzel.
Ay çok acıydı. Ya bu ne jelibon?
Açılmıyor.
Üzüleceksin. Dur ben. Ver onun seninkisine, ben makasla açayım.
Yo, açıyorum açıyorum.
Ver ver. İğrenç kokuyormuş bunlar.
<laughs> Ya. Çok kötü.
Sen iğrenç olsa bence annemize verelim. Annelerimiz, babalarımız yesin, olur mu?
Baba isim vallahi getirmiş.
Çok güzel şeyler getirmiş, babaya vermiyorum, anneye veririm.
Oha.
Aha, nasıl çıktı ya? Ateştirelim.
Hayır bak. Jelatini çıktı.
Jelibon mu?
Hayır jelatin, jelatin, jelibon.
Şöyle mi? Şöyle mi çıktı? Tadına bakmak istiyorum. Oha.
Çok güzel mi?
Yemin ederim çok güzel.
Bana ver.
Dur. Bu biraz kötü mü? Kötü mü bu? Arkadaşlar bu kötü mü?
Kötü mü?
Çok kötü.
Hemen ben kendi şekerime bakacağım. Açamıyorum.
Hepsi kötü.
Evet arkadaşlar şekerlerin hepsi kötü.
Sandım güzel.
O zaman bunun tadı da çok kötü olur. Çünkü hepsi kötü arkadaşlar. Tadı gelmedi.
Seninkisi güzel mi?
Daha yeni yiyorum.
Oha, seninkisi.
Kutu benim. Kutu benim.
Iy.
Bakayım tadı.
Ya diyorlar burada yazıyor limon. Yani tuvalet suyu tadı ya.
Limon tadı.
Çok kötü. Hemen tuvalete atıyor.
Bunu yesek bence kötü. Bunu başka bir videoda yiyelim.
Evet. Evet, ben bunu çöpe atıp geliyorum.
Ben bunu başka videoda yerim.
Rezalet gerçekten.
O yüzden çok kötü bence. Çok kötü. Aa, tabii içine sakız koymuş.
Ama gerçekten rezalet arkadaşlar. Bu nedir ya? O kadar robot falan yapabiliyorsunuz.
Gerçek.
Ne şekerleriniz? Senin tadı çok kötü.
Bir de seviyorlar. Ay. Kendim güzelim.
Ben Çin'de olsam sadece noodle yerim.
Ben de. Noodle'da birisi kaç tane bir çocuk öldürmüş.
Yine de.
Ölsen öl.
<laughs> Öyle denilmez.
Sen ölmek istiyorsun.
Hayır.
O zaman yeme noodle. Noodle birkaç çocuğu öldürmüş ha.
Arkadaşlar bu kalem böyle buradan yazı yazıyoruz. Buradan da.
Bunu ilk videomuzda yediğinde inşallah güzel olur, yoksa bu.
Tık tık tık. Evet.
Bu cips mi?
<laughs> Gibi. Bir saniye.
Ne?
Arkadaşlar bunu biliyor musunuz? Ben de anlamadım. Kılıç falan gösteriyor. Elmaya benziyor.
Aa, bir videomuzda bunu yiyelim, çok heyecanlıyım.
Evet. <laughs> Buzdolabını saklayalım baba yemez.
Videomuzu başka bir yere saklasak olur mu? Bu kurumuş zaten. Kurutalım bence.
Bilmiyoruz.
Arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz başka bir videomuzda. Ama gerçekten bunu açacak değil mi?
Çipi çipi çapa çapa. Evet.
Aa, siz bunu çok beğendiyseniz babanız alsın, size ne? Hadi görüşürüz. Almıyor.
Kapan.